Muhyiddin Arabi Hazretleri'nin kitabında diyor ki, Allah mahşerde bir tane adamı yanına çağırıyor. Diyor ki, kulum ben seni dünyaya gönderdim. Belirli bir ömür yaşattım. Neden bana ibadet etmedin? Adam boynunu büktü dedi ki, Ya Rabbi dünyadayken beni çok zengin yaratmıştınız. Size ibadet etme fırsatı bulamadım. Allah-u Teala dedi ki, öyle mi kulum? Çağırın dedi Süleyman kulum gelsin. Süleyman aleyhisselam geldi. Dedi ki ben yeryüzünde Süleyman kulumu zengin yarattığım kadar hiçbirinizi yaratmadım. O bana ibadet etmekten geri durmadı. Sen ondan daha mı zengindin? Adam boynunu büküyor. Cevap dahi veremiyor. allah Teala başka bir kulunu çağırıyor. Diyor ki kulum ben seni dünyaya gönderdim çeşit çeşit nimetler verdim. Neden bana ibadet etmedin? Diyor ki ya Rabbi siz beni fakir olarak yarattınız. Ben rızkımı aramaktan sizi arayamadım. Öyle mi dedi ona da? Çağırın dedi İsa kulum gelsin. Yeryüzünde yarattığım en fakir insan İsa aleyhisselamdır. Bir de bir tane tuğladan yastığı bir tane de ibriği vardı. Yiyeceklerinin yüzde sekseni de ottu. Hiçbir zaman bütün bir et yememişti. Sen ondan daha mı fakirdin? O bana ibadet etmekten geri durmadı. O da boynunu büklüyor. Allah-u Teala başka birini çağırıyor. Gel diyor. Ben sana çok güzel nimetler verdim de sen neden bana ibadetten geri durdun? Diyor ya Rabbi. Dünyadayken beni sen çok hasta yarattın. Ben çok hastaydım. Derdime derman aramaktan sizi arayamadım ya Rabbi. Öyle mi diyor ona? Çağırın diyor, Eyüp kulum gelsin. Eyüp aleyhisselam geliyor diyor, Lebbeyk ya Rabbi. Diyor ki ben Eyüp kulumu hasta ettiğim kadar yeryüzünde hiçbirinizi hasta etmedim. O ibadetten geri durmadı. Sen ondan daha mı hastaydın? Adam boynunu büküyor. Kurban, öbür dünyada hiçbir bahanen yok. Ben zengindim, ben fakirdim, ben hastaydım, ben fırsat bulamadım diyemezsin. Ömür geçiyor. Düşün, Allah bir günü 24 saat olarak yaratmış. Bir vakiti 5 dakikada bitirebiliyorsun ibadet. 5 vakit 25 dakika yapıyor. 23 saat 35 dakika yine festivaller yine gez yine sevdiklerinle vakit geçirir. Sence 25 dakika çok mu? O bizi mükemmel bir şekilde yaratan Rabbimize ve biz hiçbir şeyin ücretini ödemedik Allah'a. Bir ayakkabı alıyoruz 150 lira. Altı ay büyüyoruz, altı ay sonra onu çöpe atıyoruz. Niye? Eskiyor. Şahsen ben kendim için söylüyorum nefsime. 30 yaşındayım, daha ben bugüne kadar allah Teala'nın bana bahşettiği iki ayağın parasını bir lira vermedim Rabbime. Bedava. Gidiyoruz bir gözlük alıyoruz yüz liraya. Bir sene kullanıyoruz, sonra camları çiziliyor, onu da atıyoruz. 30 senedir ben iki tane göz kullanıyorum bir lira vermedi. Ellerimi daha saymadım. Kulaklarımı daha saymadım. Hiçbirinin hakkını ödeyemiyoruz. Ama unutmayın, beş dakikadan beş vakit yirmi beş dakika yapıyor. Bizi bu kadar güzel yaratan Rabbimize bunu çok görmeyelim. Allah bizi merhametiyle yargılasın. Allah bizi sevdiklerinden ayırmasın. Allahu Teala Affettim seni kulum dediklerinden etsin bizi inşallah. Amin. Elhamdülillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm ve rahmetullah.